Merhabalar. Bugün bu videoda önümüzdeki hafta astrolojik olarak bizlere neler bekliyor bu konudan bahsediyor olacağız. Videomuzun konusu yirmi Ekim haftasında astrolojik gündemler nelerdir olacak. Öncelikle önümüzdeki haftanın hafta boyu etkili olan iki önemli açısı var. Tabii ki en önemli açısı, en önemli etkisi yirmi bir Ekim Salı günü gerçekleşecek. Terazi burcunun yirmi sekiz derecesindeki yeniay enerjisi olacak. Bu konuyla ilgili e, video hazırlamıştım. Kanalımda bulabilirsiniz. Hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Kolektif olarak, bireysel olarak bu açıları değerlendirdim. E, şimdi sizlerle hazırladığım e, notlarla e, yirmi Ekim, yirmi altı Ekim haftası bizleri neler bekliyor? Kısaca değinmek istiyorum. Öncelikle yeniay dışında, yeniay hariç olarak e, haftanın önemli açıları Jüpiter ve Şiron arasındaki kare açının etkisi olacak. Öncelikle bu aslında inanç sistemleriyle ilgili, yaralarla, travmatik durumlarla ilgili, içsel bir dönüşümün, duygusal bir enerjinin, duygusal çatışmanın, güvenlik sisteminin, yani duygularımızı kontrol etmenin, kendimizi güvende hissetmeyle ilgili gündemleri bu hafta merceğimize getirecek olan açılardan bir tanesi diyebilirim. Jüpiter Yengeç Burcu'nda yücelim pozisyonunda biliyorsunuz. Burada il, oldukça güçlü bir konumda Jüpiter. Duygusal olarak beslenmek, ailevi konular, köklerimize ait olmakla ilgili beslenmek, e, beslenmekle yuva temalarıyla ilgili konularda kendimizi korumak, güvenliğimizi sağlamak, güvende olduğumuzu hissetmek, içsel olarak kendimizi rahat, e, huzurlu hissetmek adına enerjileri yansıtan bir e, konumda şu an Jüpiter. Daha tabii ki iyimser bir enerjide çalışıyor. Daha böyle farkındalık bilincinde, hassas noktalarımıza değindiği, hassas noktalarımızı tetiklediği bir konumda çalışıyor Jüpiter şu an. Şiron'un enerjisine baktığımızda Koç burcunda burada bir ben olmak, bir olmak, kendin olmakla ilgili yaraların ve travmaların olduğu bir süreç etkili Şiron'da. Aralarındaki kare açının etkisi tabii ki burada bir içsel çatışma. Ben olmakla biz olmak arasında, kendin olmakla başkalarını düşünmek arasında bir içsel çatışma enerjisi bu e, kare açı enerjisinde bizlere e, yansıyabilir. Bireysel hayatlarımızda bizleri tetikleyebilecek enerjilerden sadece birisi olabilir önümüzdeki hafta. E, cesur olmak, cesaret, e, cesaretli olmak ve aynı zamanda da o aile enerjisini e, başkasına karşı sorumluluğunu hissetmek, o sorumluluk bilinciyle kendin arasında kaldığın bir süreçte olabilirsin. Bu açı etkisiyle bu e, önümüzdeki haftanın gündeminde en önemli konulardan ve açı etkilerinden birisi diyebilirim. Diğer bir önemli konusu aşırı savunmacı bir durum söz konusu olabilir burada. Dürtüsel anlamda yine kendini korumak, kendini savunmak, kendini e, Dışarıdan gelebilecek, başkasından gelebilecek olasılıklara karşı koruma altına almak isteyebileceğin bir açı olabilir. Fedakarlık enerjisi çok yoğundur Jüpiter'in. Jüpiter burada güçlü konumda olduğu için e, yoğun etki, yoğun te, e, te, tetiklenme altında. E, burada bir içsel anlamda kendini önemli hissetmek ama bir yanda da ben önemliyim ama ya karşımdaki, ya ailem, ya sevdiklerim, ya işim, e, ya çocuğum, ya oğlum, ya kızım gibi e, bir fedakarlık enerjisi, arada kalmak enerjisi etkili diyebilirim. Burada bir travmatik durum tabii ki var. Ben olmakla ilgili, kendin olmakla ilgili bir travmatik durum var. Duygusal, e, çocuklukta yaşadığınız duygusal travmaların tetiklendiği bir hafta olabilir birçoğunuz için. Bastırılmış öfkenin açığa çıktığı bir enerji yine bu önümüzdeki hafta e, etkilenecek açılardan bazıları ve etkilenecek duygulardan bazıları olabilir diyebiliriz. Duygusal olarak kendinizi güvende hissetmek isteyebilirsiniz bu açı etkisiyle. Bağımlı olduğunuz, bağlı olduğunuzu hissettiğiniz konulardan arınmak, şifalanmak, bu alanı değiştirmek isteyebilirsiniz. Empati kurmanız için sizi destekleyen güzel bir açı, kişisel gelişim, inançlarınızla ilgili e, yeni gündemler, yeni olasılıkları bulduğunuz, araştırdığınız farklı, e, güzel bir açı, verimli bir açı olabilir sizler için. İnancınızı sorguladığınız bir hafta olabilir. Kendi yaralarınızı e, sarmak adına e, yönelimde bulunduğunuz bir hafta olabilir. Kendi yaralarınız, yaralarınızdan yola çıkarak başkalarına ilham olmak, fayda sağlamak, verim, e, verimli olmak istediğiniz bir hafta olabilir tabii ki burada. Baktığınızda duygusal olarak e, büyümenizi ve gelişmenizi, kendinizi geliştirmenizi, o travmalardan, o yaralardan arınmanızı, şifalanmanızı, iyileşmenizi etki edecek güzel ve olumlu açılarda gökyüzünde e, Jüpiter'in ve Kiron arasındaki, yani Şiron arasındaki kare açı etkisiyle gündeminizde olabilir diyebilirim. E, katkı olacağına e, düşünüyorum şimdiden. Bir diğer önemli açımız ise önümüzdeki haftanın en önemli açılarından birisi de Merkür ve Mars arasında olan kavuşum etkisi arkadaşlar. Merkür ve Mars e, Akrep Burcu'nda kavuşum enerjisinde olacak. Bu açı bizlere neler getiriyor diye düşündüğümüzde hemen bakalım bu açı bizlere neler getirecekmiş. Merkür ve Mars arasındaki kavuşum açısı aslında burası oldukça keskin, oldukça güçlü, zekanın, e, enerjinin yoğun olduğu bir süreç, derin dönüşümün, derin düşüncenin etkili olduğu bir süreç. İletişimde daha keskin bir dili vardı Merkür'ün e, Akrep Burcu'ndayken ve İnatçılık enerjisi de oldukça yüksek. Yani burada keskin bir düşünce kalıbıyla ani kararlar, öfke patlamaları, işte bu e, Jüpiter, Kiron, Şiron arasındaki kare açının etkisiyle o bastırılmış öfkenin, yaranın açığa çıktığı bir süreç etkili olabilir bu hafta gündemimizde. İletişim konularında e, yara vermek, dil yarası ve bu konuyla bir öfkeyle kalkma, zararla oturma enerjisi yüksek olabilir. Merkür'ün bu akrepteki konumu özellikle zihinsel konumda derin düşünceler, güçlü düşünceler, e, gizemleri çözmek, araştırmak, öğrenmek, e, daha zeki olmak, zekasını kullanmakla ilgili Merkür'ün burada daha keskin bir enerjisi etkili diyebiliriz. Tabii ki burada his olarak, sezgi olarak da daha güçlü bir enerji hakim gökyüzünde. E, atmosfer olarak baktığımızda da şüpheci, takıntılı, e, manipülatif, gizli, gizli konuları seven, gizli konulardan, e, konuşmalardan veya olaylardan daha çok beslenen, krizden beslenen bir süreç. Bu önümüzdeki haftada gündemde olabilecek konularımız arasında diyebiliriz ve tetiklenen konularda olabilir bunlar. Mars burada Akrep'te kendi yönettiği bir burçta güçlü konumda. E, dolayısıyla e, hem irade hem kararlılık, dayanıklılık, yapı olarak harekete geçme enerjisi, dürtüsel yetenek olarak Mars burada daha güçlü tabii ki. Yani duygularınızı dönüştürmek, kişisel hayatınızı, bireysel hayatınızı iyileştirmek adına burada bu açılar oldukça güçlü, güzel enerjiler yansıtıyor hayatlarımıza. Dönüşüm enerjisi, krizleri dönüştürme enerjisi oldukça yüksek bir etkide önümüzdeki haftanın gündemi diyebiliriz. E, bu iki gezegen arasındaki kavuşum açısı. Şimdi Merkür zihnimiz, düşüncelerimiz, hedeflerimiz, yani planlarımız, iletişim şeklimiz aslında Merkür ve Mars da eylem, irade, dayanıklılık, harekete geçme enerjimizi, hareket enerjimizi temsil eden ikisi birlikte e, Akrep'te güçlü bir konumda kavuştuğunda kavuşum açısı tabii ki düşünce ve eylem enerjimizi tam pik noktada, üst seviyede taşıdığımız bir enerjiyi açığa çıkarır. Burada Akrep doğası gereği tabii ki yüzeysel bir burç değil biliyorsunuz. Daha yoğun hisseder, daha derinden, daha güçlü hisseder. Enerjisini de bu ölçüde yansıtır aslında ve daha stratejiktir, daha planlıdır, daha programlıdır aslında. Çünkü ince düşünür. Yani ince eleyip sık dokur aslında. O yüzden hata yapma olasılığı, riskleri de çok çok azdır. Ve saman altından su yürütür. Hiç kimsenin enerjisi, hiç kimsenin haberi olmaz aslında. Zihinsel anlamda güçlü bir etki yansıtabilir bireysel hayatlarımıza bu iki e, kavuşumun enerjisi, akrepteki enerjisi. Daha böyle yüzeysel değil de dedektiflik enerjisinde bir düşünce, araştırma e, eğilimi verebilir bize. Araştırmak istediğimiz konularda bir durum var ise, öğrenmek istediğimiz, detaylandırmak istediğimiz bir konu var ise özellikle önümüzdeki hafta e, bu enerjiyi daha yoğun hissedebiliriz.
Ve haftanın ilk üç günü, pazartesi, salı, çarşamba günü e, sizlere kesinlikle şunu tavsiye edebilirim. Yeni bir başlangıçta bulunmamaya çalışın. E, biraz böyle mevcut işlerinizi tamamlamanız sizin için daha verimli olabilir arkadaşlar. Haftanın diğer günleri, perşembeden sonrası için bu krizi yönetmek, e, planlı olmak, programlı olmak, daha çok olaylara stratejik yaklaşmak, e, tutkularınıza göre e, yönelimlerde bulunmak, yani sizi mutlu edecek, sizi gerçekten hoşnut kılacak durumlarla e, kendinizi e, ifade etmek, bu konulara yönelmek, kendinizi beslemek çok çok daha verimli olabilir sizler için. E, bu e, iki kavuşum, iki gezegenimizin kavuşu, iki ışığımızın kavuşu, kavuşumu olumsuz anlamda, negatif anlamda tabii ki zorlayıcı etkiler de yansıtıyor bizlere. Hangi konularda? Manipülasyon tabii ki Akrep Burcu'nun en bariz özelliklerinden birisi. İçsel öfke, e, bastırılmış öfke ki Jüpiter e, Şiron arasındaki zorlayıcı etki de bunu daha çok tetikleyecektir. Kızgınlık, iletişimde zorlanma, iletişimde kopukluk, kendini ifade edememek enerjisi yine gölge enerjisiyle burada etkili olabilir. Tabii ki bir güçlü enerji var, güçlü bir enerji hakimiyeti var. Takıntılı düşünceler, bir fikre veya bir olaya, kişiye takılmak, e, burada kendini sorumlu ya da sorumlu hissetmek, mecbur hissetmek, e, buraya bir saplantılı enerji, düşünce haliyle e, takılmak da yine önümüzdeki haftanın gündemlerinden bazıları diyebiliriz. E, olumlu anlamda sezgilerimiz daha güçlü, irademiz daha güçlü, daha kararlıyız aslında. E, psikoloji konularına, araştırma ile ilgili konulara, yani önümüzdeki hafta kolektif olarak düşündüğümüzde psikologlar, psikiyatri alanı ile ilgili veya böyle tıp alanıyla ilgili, doktorlarla ilgili e, ve bu konudaki finans yönetimi, e, finans alanıyla ilgili de yine bir süreç etkili olabilir. Bu konuda meslekleri olan kişilerle daha çok gündem olabilir önümüzdeki hafta. E, duygularınızı yönetmek, duygularınızı ifade etmekle ilgili önümüzdeki haftanın enerjisi özellikle haftanın son günleri ve hafta ortasında daha yoğun bir şekilde olumlu anlamda hissedebilirsiniz diyebiliriz arkadaşlar. E, kendinizi daha güçlü hissettiğiniz, düşüncelerinizi daha bütün, daha tam hissettiğiniz, daha anlaşılır hissettiğiniz ve bu ölçüde gündemler yaşadığınız bir haftanın enerjisi olabilir önümüzdeki hafta. yirmi bir Ekim'de ne dedik? Terazi burcunun yirmi sekiz derecesinde bir yeniay gerçekleşecek ve bu yeniay tabii ki hayatımızda güzellikler getirdiği gibi biraz karamsar enerjiler de getirebilir. Yeniay ile ilgili detaylı bir video hazırlamıştım. Videonun başında da söylediğim gibi kanalımda bu videoyu bulabilirsiniz. Ee, güzellikler getirmesini diliyorum. Ee, bu hafta gün gün incelemekten ziyade hafta oldukça yoğun çünkü.
E, baktığımızda e, hafta boyunca devam eden Jüpiter-Kiron arasındaki açı enerjisi oldukça sert, oldukça güçlü, dönüştürücü bir etki yansıtıyor bizlere. Ve Merkür-Mars arasındaki bu akrep enerjisi de tabii ki güçlü bir enerji yansıtıyor olacak. E, ve Perşembe günü yirmi üç Ekim Perşembe günü Güneş Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna başlamış olacak. Acaba bu yolculukta bizleri neler bekliyor diye düşündüğümüzde hemen şöyle ekranımızı temizleyip onu da inceleyelim arkadaşlar. Ekranımızı temizledik. Ekranda çizdim arkadaşlar, sizler için işaretledim. yirmi üç Ekim Perşembe günü Güneş Akrep Burcu'ndaki yolculuğuna başlamış olacak. Sabah saat yedi civarı Türkiye saatiyle. Tabii ki burada gökyüzünde bir akrep enerjisi, akrep yoğunluğu etkili olmuş olacak. Ee, yoğun, derin, sezgisel bir enerji etkili olacak. Takıntılı, manipülatif, olumsuz anlamda baktığımızda gölge yönünde takıntılı, manipülatif krizler, aslında krizlerle de dönüşüm enerjisi etkili olmuş olacak. Daha kararlı, güçlü bir enerjide olabileceğiz gökyüzü gündeminin altında güneşin etkisiyle. E, düşüncelerimiz e, ya dur, ya devam et, ya koş, ya hiç gitme gibi keskin enerjilerle yansıyor olacak. Dayanıklı olduğumuz zorluklarla mücadele enerjimizin yüksek olduğu bir süreç olacak. Gökyüzünde güneşin etkisiyle dönüştürücü bir etki, dönüştürücü bir güçlü enerji bizlere yansıyor olacak aslında ki bu enerjiyi hayatımızda olumlu bir anlamda kullanırsak, eğer aktif edebilirsek bizler de hayatımızdaki belirli krizleri kademe kademe de olsa dönüştürmüş ve değiştirmiş olabileceğiz aslında. Odaklanma enerjimiz oldukça yüksek olacak güneşin bu yerleşimiyle. Ee, sevdiği insana daha sadık kalan, hayatındaki kişiyle daha ciddi, daha olumlu düşünceler besleyen. Evet, biraz kıskançlık enerjisi, takıntı enerjisi yoğun ama e, sevdiği zamanda tam seven bir enerji var akrep enerjisinde. Bu da tabii ki kabul etmemiz gereken bir durum diyebiliriz. Kontrol etme enerjisi yüksek olabilir. Kontrol arzusu, kontrol e, dürtüsüyle hareket edebilir burada. Güneşin konumu gereği. Kıskançlık dedik, manipülatif, takıntılı, saplantılı durumlar yine güneşin bu transitinde gündemimizde olabilecek e, negatif enerjileri Akrep Burcu'nun diyebiliriz. E, psikolojik olarak zorlayan, dönüştüren, değiştiren bir etki. Aslında önümüzdeki haftanın gündemine baktığımızda e, ben olmak konusunda, yani kendin olmak konusunda aldığın yaralarla ilgili seni dönüştüren, değiştiren, güzelleştiren, farklılaştıran güzel bir etki var. Yani seni iyileştirecek, travmalarını Tetiklenen travmalarını dönüştürmen için güzel bir fırsat var. Tabii ki e, bu konuda kesinlikle uzmanlarla görüşmenizi tavsiye ederim. Problemleriniz e, dahilinde uzman doktorunuzla görüşmenizi ve e, bu konuda bir tedavi uygulamanızı tavsiye ederim ve öneririm. E, onun dışında ruhsal anlamda thetahealing seansları yapıyorum biliyorsunuz. E, thetahealing ya da Jean Adrienne arınma sistemi ile ilgili e, seanslardan da bu konuda ruhsal anlamda kendinizi değiştirmek, dönüştürmek, hayatınızdaki o blokajları, engelleri, e, çözümleyemediğiniz alanları çözümleyebilmek için e, güzel e, farkındalık bilinciyle e, görüşmelerde yapabiliriz sizlerle. Eğer bu konuda rehberlik almak isterseniz e, bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten e, Instagram sayfam, e, danışmanlık numaramla e, hepsi sayfada mevcut. Kanalımdan bunları bulabilirsiniz. Dilerseniz bu konuda da destek alabilirsiniz ki e, önümüzdeki hafta özellikle bu travmalar konusunda e, ruhsal olarak şifalanmaya açık e, meditasyonlar, çalışmalar, dualar, kendinize e, karşı sorumluluğunuzu almak için güzel etkiler var. Özellikle e, gökyüzünde Ayın Akrep'teki yolculuğuyla başlayacak güzel bir etki de Perşembe Cuma günü hissedilecek. Çünkü Perşembe günü Ay Mars kavuşumu etkili ve e, yine Cuma Cumartesi günü baktığımızda özellikle Cuma günü yoğun hissedilecek. Ay ve Satürn, Ay ve Neptün arasında yüz yirmi derecelik güzel bir açı etkili olacak. Yani burada kendi sorumluluğunuzu almak için güzel de bir e, etki var gökyüzünde diyebilirim. Katkı olsun. Videomu beğenmişsinizdir umarım. E, verimli olmuştur sizler için. E, hayatınızı değiştirmek, geliştirmek adına güzel etkiler bulduğunuz, güzel etkilerle karşılaştığınız yepyeni bir hafta diliyorum. yirmi Ekim, yirmi altı Ekim haftası sizler için çok çok güzel enerjilerle gelsin. Hayatınızda dokunmak istediğiniz, çözümlemek istediğiniz, keşfetmek istediğiniz, kendinizi bulmak istediğiniz tüm alanlarda kolaylıkla rehberlik e, almanızı, kolaylıkla bu alana yönelmenizi diliyorum. Dediğim gibi e, thetahealing ve e, J A S seansı kısaca e, uzun açılımı Jean Adrienne arınma sistemi ile ilgili e, seans almak, randevu almak isterseniz bana her zaman ulaşabilirsiniz. Bu konuda da rehberliğimde olabilirsiniz. E, ne mutlu bana diyorum şimdiden e, bir arada olduğumuz için sizlerle. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm güzellikler kolaylıkla ve güzellikle sizleri bulsun. Görüşmek üzere.